Merhaba boğa burçları. Bugün dolunayla ilgili tek kart açılımı yapacağım. Dolunay Akrep Burcu'nda gerçekleştiği için Akrep Burcu da değişim dönüşüm konularıyla ilgili olduğundan ölüm kartından sonra gelen kart sizin değişim dönüşüm konunuz olacak şeklinde varsayacağız. Bakalım sizin kartınız ne olacak? Evet, ölüm kartı ve ay kartı. Şimdi belki de bu olay sırasında ya da sonrasında her zaman davrandığınız gibi davranmazsınız. Sizde bir şeylerin değiştiğini, bir değişim dönüşüm yaşadığınızı fark edebilirsiniz. Şimdi ay kartı çıkmış. Ay kartı bir korkumuzla yüzleşeceğimizi söylüyor. Ve burada bir kilitlenme durumu söz konusudur. Yani bir şeyi bir yandan yapmak istiyoruzdur, çok istiyoruzdur ama bir yandan da korkuyoruzdur. Yani bunun sonuçlarından ya da bununla yüz yüze gelmekten korkuyoruzdur. Ama ay kartı diyor ki korkunuzla yüzleşin. Evet, sezgileriniz orada sizi doğru yönlendirecek zaten. Ve belki de bu korkunuzla yüz yüze geldiğiniz anda yani birçok karar da alabilirsiniz siz. Kafanızdan bir sürü plan geçebilir vesaire ama siz aslında bu isteğinizin çevresinde dolanmış oluyorsunuz. Bunu yapmayın diyor. Ne istiyorsanız korkmadan üzerine gidin, yapın ve sonuç olarak yani burada oyalanmayın. O aldığınız kararları, planları da aslında uygulamayabilirsiniz. Boşu boşuna zihninizi yormuş olacaksınız. Boşu boşuna bir gerilim yaşamış olacaksınız. Ne istiyorsanız bunu yaptığınızda zaten yani bu gerilim, bu stresli hal ortadan da kalkmış olacak diyor. Tabi burada yaratıcılığın da su yüzüne çıkma aşamasına geldiğini de görüyoruz tabii ki ay kartıyla. Hani belki de burada parlak bir fikir de gelebilir aklınıza. Bu isteğinize kavuşabilmek için, bu isteğinizi gerçekleştirebilmek için. Ve bu belki de sizin işinizi de kolaylaştırabilir. Dolayısıyla ay kartı size cesur olmayı ve hareket etmeyi, yani girişimde bulunmayı tavsiye ediyor diyebiliriz. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler.